Herkese merhaba. iki bin on altı Kasım'ından beri Londra'da yaşıyorum. Bulgaristan doğumlu olduğum için Avrupa Birliği pasaportuna sahibim ve bu sayede, bu pasaport sayesinde burada çok rahat bir şekilde yaşayıp, e, burada çalışabiliyorum. Ancak Türk pasaportu ile maalesef bu haklara sahip olamıyorsunuz. Ama Türk pasaportu ile de Ankara Antlaşması sayesinde Avrupa Birliği ülkelerinde çalışma ve yaşama hakkı kazanıyorsunuz. Peki Ankara Antlaşması nedir? Ankara Antlaşması Türkiye'nin, e, Avrupa Birliği ülkeleriyle bin dokuz yüz altmış üç yılında imzaladığı on sekiz yaşını geçen kişilerin Avrupa Birliği ülkesinde yaşama ve iş kurma, e, hakkına sahip olması. Yani özetle anlatacak olursak basit bir şekilde belli bir iş konusunda tecrübeye sahipsiniz ve ülkeye, Avrupa Birliği ülkesine başvuru yapıyorsunuz. Ben sizin ülkenizde çalışacağım ve size, e, şu mesleği yapacağım ve size de bir yıl içerisinde, ilk önce aşama çünkü bir yıldan başlıyor, bir yıl içerisinde bu parayı getireceğim diye başvurunuzu yapıyorsunuz. Kabul edildiği takdirde bir yılın sonunda tekrardan bir değerlendirmeye giriyorsunuz uzatma almak için ve de bu şekilde de beş yıllık süreyi tamamlıyorsunuz. beş yıllık süreyi tamamladıktan sonra da süresiz oturum iznini alıp ülkenin vatandaşlığına başvuru yapabiliyorsunuz. Bu Avrupa Birliği ülke, aa, tabii ki de Ankara Antlaşması'ndan sosyal, e, sosyal ve ekonomik koşullarından dolayı ve de dil konusundan dolayı en çok tercih edilen ülke İngiltere oluyor. Tabii ki de şehir de Londra oluyor. Ancak maalesef şu an İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılması durumundan dolayı, e, Ankara Antlaşması da tam bir muallakta. E, İngiltere eğer ki Avrupa Birliği'nden anlaşmalı bir şekilde ayrılırsa Ankara Antlaşması da belli bir süre daha devam edecek. Ama bu anlaşma sağlanamazsa maalesef ki Ankara Antlaşması da bitecek. Bu, bu süreci yaşayarak göreceğiz bakalım neler olacak diye. Bu videomda da, e, Londra'ya Ankara Antlaşması ile gelen ve burada yaşamını bu şekilde devam ettiren Altuğ ile yaşadığı tecrübeleri konuştuk, çektiği sıkıntıları konuştuk. Belki de bunlar da sizin sorularınıza cevap olabilir. Evet, bugün Ankara Antlaşması ile ilgili yanımda konuğum Altuğ var. Altuğ, öncelikle geldiği için çok sağ ol.
Merhabalar.
Ee, biz Altuğ ile Facebook grubunda tanıştık. Ben Facebook grubuna, e, Ankara Antlaşması'nı kendi mesleğiyle başvuru yapan ve kendi mesleğini burada devam ettiren, e, kişilerle görüşmek için, e, bir post attım. Altuğ da bana karşılık verdi. E, bugün de o konuyu konuşmak için buradayız. Altuğ, ilk önce bir kendini tanıtır mısın?
Ee, bin dokuz yüz seksen altı doğumluyum.
Hı.
İstanbul'da yaşıyordum. En son Bomonti'de yaşıyordum. Yeditepe Üniversitesi Reklamcılık bölümünden mezun oldum.
Çayımı alacağım bir daha.
<laughs> Çayımı alayım.
On-
Heh, okey.
Daha sonra üniversite bitirdikten sonra iki tane girişim yaptım. Bir tanesi yatırım aldı. Hepsi o mobil uygulama ve mobil oyun üzerineydi.
Hı hı.
Ondan sonra bir ajans tecrübem oldu ufacık. Proje yönetimi yaptım orada. Oradan çıktım, kurumsal hayat, e-learning'e geçtim. Aslında eğitim sektöründen çok sıkılıyorum. Şu an bir müşterim de bir tanesi eğitim ama bundan bir türlü kaçamıyorum eğitim sektöründen.
Hı.
Daha sonra orada Presses Project Management yaptıktan sonra bir böyle bir işsizliğe düştüm. Aslında işsiz iş aramadım. İşsizliğe düşer gibi oldum. Böyle yaklaşık iki bin on yedi yılında da karar verdik eşimle birlikte buraya gelmeye.
Hı hı.
Aslında durum bu şu an. En, en basit detaylı video uzamasın diye yani anlatabileceğim.
<laughs> Peki şey yani e, Londra'ya gelme kararı vermek zor oldu mu? Hani çünkü sonuçta kendi ortamını işte hem iş hayatı hem böyle aileni hem sosyal hayatını bırakıp komple başka bir yere gidiyorsun. Belki de hiç bilmediğin bir yer yani burası sonuçta. Hani bu kararı vermek senin için zor oldu mu?
Aslında iyi özetledin bu taraf. Yani şimdi şöyle, aslında iki bin on senesinden beri benim hep bir gözüm yurt dışına gitmekti. Yurt dışında yaşamaktı açıkçası yani. Ama ilk, ilk başta hedefim Almanya'ydı. Daha sonra bir tembellikten olmadı.
Hı hı.
Sonra bu, e, artık eşimi ikna etmekte çok zorlanıyordum gitme konusunda. En son o da ikna oldu ve aslında amaç artık Türkiye'den çıkmaya geldi maalesef.
Evet.
Hem ekonomik hem sosyal durumlardan dolayı. Ve bu konu hakkında çok hızlı tercih çok yok. Kanada, Avustralya ve Londra yani meslek olarak.
Tabii dil konusu.
Tabii ki başka ülkeler vardır yani şu an kaçırdım ama ikisi çok uzak.
Hı hı.
Hadi Kanada biraz daha yakın ama burada Londra hem yakın hem de ne olursa olsun Londra yani burası.
Yani tabii.
Ve evet, mesela Türkiye'de geldiğinde karnınız acıktı mı hangi lahmacun en iyisi olduğunu bilip sipariş edebiliyordunuz tabii ki. Yani buraya gelince yepyeni bir sayfa. Ne kadar burada Türk komünitesi olsa da iş değişiyor. Aslında buranın en büyük zorluklarından bir tanesi burada tekrar lise hayatına dönüyorsunuz. Hani lisede arkadaşlıklar zorunluydu ya sonuçta sınıf, okul, her gün beş gün oradasınız. Yanınızdaki adamla konuşmak zorundasınız ya da yan sınıftaki adamla. Buraya da öylesi dönüyor. Yani arkadaşlarınız biraz sınırlanıyor. Bu şey oluyor değil yani ne olursa olsunuz böyle bir yalnızlık ufaktan bir yaşadığınız oluyor.
Geldiğinde tabii. Çünkü yeniden sıfırdan bir hayat kuruyorsun burada. Ve de sonuçta İngilizce bildiğini sanıp geliyorsun ama buraya geldiğinde sonuçta ya adamların kendi ana dili yani.
Yepyeni bir hayat, yepyeni bir kültür.
Hani adam senin bildiğin kelimeyi dahi söylese ilk söylediğinde pek anlamıyorsun ne söylediğini yani.
Tabii.
Açıkçası öyle. Hani ben de buraya geldiğimde İngilizce biliyorum diye geldim. Ama e, burada Ki şey daha farklı oluyor yani. O yaşadığım zorluklardan bir tanesiydi mesela.
E, lanet olsun phrasal verb'lere yani. Bütün yani biz mesela oturup şu yani şu çantayı buradan buraya geçirmeyi nasıl söyleriz acaba diye böyle uzun uzun cümle kurarken sadece adam yani could you pass me diyor.
<chuckles> Evet.
Hani çantayı falan da demiyor ama anlıyorsunuz yani o onu işte şey yapmak.
Yani aynen. Aslında daha basit düşünmek lazım bence.
Çok daha basit düşünmek gerekiyor.
Biz biraz, evet, biz biraz karmaşık düşünüyoruz. Her şeyi böyle düzgün düzgün yapacağız falan diye.
E tabi mesela çöpe atmak işte biz ne throw diye anlatıyorduk. Bunlar direkt bin it diyor. Yani anlamadık ne çöpeli mi falan oluyor tam Türkçesi ama bu yani bunu çözmek işte İngilizce düşünmeye başlamak maalesef zaman alıyor biraz.
Aynen. Peki şey, e, Ankara Antlaşması'na nasıl başvuru yaptın?
Ankara Anlaşması'na danışmanla başvuru yaptım. Danışmanla
Şimdi sen ilk önce buraya e, öğrenci, hani buraya nasıl geldin onu anlat.
ha o evet o biraz sancılı bir süreç olarak geldi. Çünkü ben işte eşim bir gün geldi eve, hadi dedi. Tamam hadi İngiltere'ye gidelim. Çünkü ikna etmek çok zordu.
Hı hı.
Bir türlü edemedik ailesine daha yakın olduğu için. Tamam dedim. Eylül iki bin on yedide biz karar verdik. Evet gidiyoruz diye ve hani dönüş olmasın diye o zaman işte bir ev kuruyorduk. Bir evlilik süreci yani. Onları sattık, evden çıktık, ailelerin yanına tekrar döndük. Öğrenci vizesine başvurdum ki altı ay bir dil öğreneyim ne olursa olsun.
Evet.
İngilizcem vardı. Üniversitede İngilizce eğitim, İngilizce tez yazdım ama bu çok farklı bir şey. Orada bir dil öğrendim. İlk başvuru Kasım'da red. Hop moraller bozuldu.
Hı hı. Peki niye red yedin?
Hadi bir daha yapalım.
Yani onun açıklamasını yaptılar mı?
Yani şimdi şöyle, bu bir söylenti. Benim eğitim danışmanım da üniversiteden arkadaş dedi ki Ekim'de başvuracak başvuralım, olmazsa Ocak'ta başvuralım diye. Bu bir şehir efsanesi ama yazılı olmayan bir kural var. Yani İngiltere hükümeti Türkiye için diyor ki biz bu sene sadece yüz bin öğrenciye, sayılar tamamen farazi, yüz bin öğrenciye vize vereceğiz diyor.
Hı.
yüz bire vermeyeceğiz diyor.
Hı.
Büyük ihtimal ona takıldım diye düşünüyorum. Çünkü bütçemin bir bölümü farklı bir döviz, farklı bir dövizdi benim mesela. Bu paranın senin olduğuna inanmadık dedi. Bendeki halbuki olay şuydu. Türkiye'de yani doları pound'a çevirmek için iki işlem yapıyorsunuz. Gelip burada doları bozdurayım dedim. Aradaki komisyon alsın diye. Olmadı.
Hı.
Ondan mesela taktı. Red verdi. Bir de yani ne olursa olsun vize memurları da yani zeki, aptal diyeceğim ayıp olacak ama yani zeki insanlar milyonlarca tane dosya geçtiği anda görüyordur bu çökmeye geliyor diye.
Hı hı. Kendi inisiyatiflerinde mi biraz?
Yani biliyordur onu yani sonuçta.
Ha.
Çünkü otuz yaşında altı aydır hiç çalışmıyor. Bir İngilizce eğitimi almış Türkiye'de bu şekilde gelmiş ama dil eğitimi alacak.
Hı hı.
Niye de yemiyor. Yani onu yemiyor, açık ve ne söyleyeyim.
Hı hı.
Doğru konuşalım yani.
Okey.
İkinci redde çok yani bir şey hatası.
Bir ay sonra mı başvuru yaptın?
Bir ay sonra hemen red geldi.
Okey. Ekim'de.
Tekrar düzenledik. Onda da yani Böyle bir inanılmaz tabii, bütün böyle farklı noktalara bakıyoruz ya. Finans, şu bu, her şey hazır mı diye.
Sonra en basiti mi kaçırdın yoksa?
Biz short term vizeye başvurduk. altı aylık vizeye. Okulun verdiği vize tarih altı aydan fazlaymış dil eğitimi. on dokuz gün daha fazla diye ikinci reddimi aldım.
Hmm.
Yani vize memuru vizeyi verip bir not yazıp senin vizen altı aylık, bu on dokuz gün yanacak haberin olsun dememiş. Direkt reddi basmış geçmiş bu taraftan yani.
Okay.
O yüzden Ocak'ta hızlandırılmışa başvurduk. Okulum on beş Ocak'ta başlıyordu. Benim vizem on beş Ocak'ta başladı. Artık ucu ucunaydı yani ve böyle vize çıktığı gibi üç dört gün işte toparlanıp ben geldim.
Hı hı.
Eşim de arkamdan geldi.
Okay.
Biz tabii şanslıydık buraya gelir gelmez ev tutma konusunda. Benim üniversite arkadaşımla olan ev de işletiyordu. Bir odasına yerleştik. Hala da oradayız. Onun için böyle ev bulma konusunda çok zorlanıyor burada tabii ki yani. Çünkü iş yok, güç yok, vize yok, para yok bankada, bank statement yok, geçmiş olmadı.
Hı hı.
O konuda bir zorluk çekmedik biz açıkçası. O konuda şanslıydık.
Hı hı.
Geldik, hala Southwest Tooting'de yaşıyoruz. Mutluyuz, paylaşımlı evde yaşıyoruz. Ama tabii ki artık böyle o yurt hayatından yavaş yavaş insan sıkılmaya başlıyor.
Hı hı. Şimdi araya gireyim ben. Genellikle Londra'da herkesin yaşadığı ve benim de yaşadığım e, paylaşımlı ev. Yani burada kendinize ait işte iki artı bir ya da üç artı bir ya da bir artı bir diyeyim. Öyle bir evde kalmak gerçekten çok masraflı. O yüzden de genellikle işte dört beş odalı evler, e, siz sadece bir odasını tutuyorsunuz ve de ortak olarak başka insanlarla birlikte yaşıyorsunuz ki aslında bir odanın kirası bile çok fazla.
Fazla.
Yani ben mesela şu andaki evime ayda beş yüz pound veriyorum bir odada kalmama rağmen. O yüzden de bunlar da yine geldiğiniz zaman da yine çekilen sıkıntılardan bir tanesi ki hani ev bulmak da zor. Sen de bunu söyledin. Hani bunu söyledin.
Evet, zor.
Ben e, ev bulmak zor çünkü adamlar hani oda bile tutsanız bazen yaptığınız işe bakıyorlar. Burada kaç aydır buradasınız? Kazancınıza bakıyorlar. Yani hatta e, şey arıyorlar, işinizi arayıp gerçekten bu kişi burada çalışıyor mu? İşte haftada ne kadar para kazanıyorlar diye soruyorlar. Özellikle ev tutarken bunu yapıyorlar çünkü benim başıma geldi yani. E, Sonra öğrenci vizesiyle sen buraya geldin. Ee, Ankara Antlaşması'na nasıl başvuru yaptın?
Ankara'nın danışmanlığı.
Buradan mı yaptın?
Evet, buradan yaptım. O zaman açıkçası yani o şimdi bu Ankara'ya başvururken insanların çok fazla soruları oluyor kafalarında. Benim de arkadaşlarım beni arıyor. Sürekli aynı sorular. Bunları tek tek girersek zaten burada saatlerce konuşuruz ama ben bu söyleyebileceğim tek şey bir, yani aslında olay şu: siz İngiltere hükümetinin Home Office'ini mesleğinizi yapacağınıza dair ikna ediyorsunuz.
Evet.
Aslında bütün genel olarak bu. Yani eğer siz hiç Bir kuaförsünüz mesela, alaylı bir kuaförsünüz ama hiç hep elden almışsınız parayı. Mesleğinizde atıyorum işletme mezunusunuz ama kuaförlük yapıyorsunuz. Ve bunu kanıtlayamazsınız Home Office'e. Burada her şey belgelidir. Sizin kuaför olduğunuza inanmayacaktır, red verecektir. Yani asıl olay bu. Sizin C V'nizi veriyorsunuz, bir business plan yazıyorsunuz, bir finans gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben yıl sonunda diyorum otuz bin pound kazanacağım.
Evet.
Bunlar hayal ettiğimiz güzel rakamlar. otuz bin pound kazanacağım diyorsunuz ve bunu Home Office'e karşı bir sene vize veriyor. Ve bu vizeyi bir üç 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 olarak uzatabiliyorsunuz.
Hı.
Beşinci yılın sonunda ise süresiz oturuma başvurabiliyorsunuz.
Okey. Şimdi adım adım gidelim. Sen Ankara Antlaşması'na buradan e, başvuru yaptın, evraklarını hazırladın, business planını hazırladın, danı- e, danışmanla hazırladın.
Hı hı. Hı hı. Danışmana yazdırdık business planı.
E, başvuru yaptın. Ne kadar sonra senin anlaşmanın cevabı geldi?
Biz yirmi altı Mart'ta başvurduk. yirmi altı Mart iki bin on sekizde başvurduk. altı Temmuz iki bin sekizde geldi. Yani üç ay iki hafta mı öyle bir şey de geldi.
Hı hı.
Vize hızlı bir şekilde olumlu geldi. Tabii ki olumlu <laughs> geldi ayrı mesele.
Okey.
Bir sene boyunca şey yaptık. Ben şimdi yirmi sekiz Haziran iki bin on dokuzda ilk sene uzatma vizeme başvurdum.
Hı.
Burada da ne yaptın? Ne ettin? Bank statement, ne kadar para kazandın?
Hı hı. Hı hı.
Vergini ödedin mi?
Peki sen o ilk başvurduğundaki o business planı tutturdu mu bir yıl içerisinde?
Finans tutturmadı.
Hı hı.
Yani biraz altında kaldı haliyle. Ee, o konu hakkında muhasebeciyle de konuştuk, şeyle konuştuk, sıkıntı olur mu diye. Yani dedi bu tamamen vergi memurunun, vergi memuru diyorum, oradaki vize memurunun kararına. Bir sene de verebilir.
Hı hı.
Ama yani o sonuçta biraz da altında kalmak da aslında biraz da hani senaryonun biraz daha doğallığını getiriyor.
Evet.
Çünkü kim ilk sene şirket kurup burada da özellikle yani benim dijital marketer olarak sektörümde nasıl hemen otuz beş bin otuz sekiz bin pound yıllık kazansın, o biraz güç. Tabii kazanan vardır, kazanabilen de vardır ama nadirdir.
Ama çok nadir yani. Büyük çoğunluğu zaten evet tutturamayabilir.
Yani çünkü yepyeni bir kültüre geliyorsunuz, öyle burada hani şey beklemiyor kimse sizi.
Burada çevren olmadığı için de zaten network'ün yok.
Tabii network çok önemli.
Peki burada sen e, ilk geldiğinde işi falan hemen halledebildin mi? İş bulabildin mi? Kimlerle çalışıyorsun? Neler yapıyorsun burada?
Aslında şöyle, ben bu konuda çok şanslıydım. Benim danışmanımın vize sonrası workshop'ında ilk müşterimi buldum.
Hı.
Yani orada denk geldik. Adam dedi ki, bir endüstriyel tasarımcıydı. Ben dijital marketingçi arıyorum dedi. Aa dedim, ben sizle birlikte biz de aldık yani. Oturduk, konuştuk ve çok güzel işler yaptık. Yani üç yüz altmış web sitesi, Google'ı, Facebook her şeyini yaptık ve güzelce çalıştık onunla. Daha sonra iş bulma konusunda tabii ki burada kimse sizi beklemiyor iş vermek için. Yani özellikle bir de uluslararası bir firmada çalışmadıysanız Türkiye'de, yani böyle Samsung'dur, Facebook'tur, tabii o değil, yani burada bilinen çalışmadıysanız bütün C V'niz biraz şey, e, etkisiz, çöp demeyelim de etkisiz.
Evet. E kendi ülkemizde Türkiye için geçerli bir C V. Yani sonuçta international bir firmada çalışmadığın için adamlar bilemiyorlar.
E, tabii değil. Mesela ben e-learning sektöründe çalışıyordum. Türkiye'nin lider e-nokta firmasına çalışıyordum. Türkiye'deki bütün İ K'cıları, eğitimci e-nokta dediğiniz anda Bilir bunu.
Hı hı.
Ama İngiltere'ye geliyoruz. Ben işte Türkiye'nin lider e-learning firması E noktada proje yönetimi yaptım.
Adam bilmiyor yani.
Ne? E nokta ne?
<chuckles> Tamam.
Falan oluyor yani. Hani o konuda zorluyor. Ben şöyle bir yol izledim. Bu değişir. Turkish Network'e girdim ben. Hem dilimden de biraz çekindim.
Hı hı.
Çünkü dijital marketing, content yazma olarak native şey, hani mister and missus Brown are walking in the park diye content yazamazsınız burada reklam sektöründe. Burası Türkiye'den dijital daha iyi çalışıyor, daha yaratıcı çalışıyor ve nasıl diyebilirim, daha güzel, keyifli işler çıkıyor bu taraftan.
Hı hı.
Daha da çok parası var Türkiye'ye göre. Dijitalde ikinci burası. San Francisco bir dersek Londra ikinci sıraya koyabiliriz. Onun için biraz daha Turkish Network'e gireyim dedim. Her network etkinliğine girdim. Her Facebook grubunda bir şey yazdım. Herkese kartımı verdim.
Hı hı. Hı hı.
Hemen web sitemi yaptım. Hemen bir kendime bir oturdum düşündüm. Ben ne veririm dedim müşterilere ve oturdum herkese anlattım ve buradan da şey oldum. Ee, para da kazandım. Ama böyle müthiş paralar kazanmadım. Ne su üstündeyim ne su altındayım.
Kendini çevirebilecek kadar.
Freelancer. Bazen aylar çok rahatsız. O çok güzel.
Hı hı.
Hemen Türkiye'ye gidelim, işte hediyeler alalım aileye falan.
Hı hı.
Burada işte kendimize ne telefon alalım, bilgisayar alalım falan, onlara da şey yaptık. Yani böyle bir döndü sürekli para.
Hı hı.
Şimdi British Network'lere giriyorum. Çünkü artık biraz daha kendime güvenim geldi.
Evet.
Biraz da böyle client'larım da kendine geldi. Yani hani müşterilerim böyle...
Tabii bir iş yaptıktan sonra zaten o ağızdan ağza yayılıp belki de hani network'ünü de zaten kendiliğinden oluşturdun yani.
Aynen. Evet, şanslıyım çünkü böyle hani etraftaki diğer dijital markete bakıyorum. Müşteriler süpermarket, restoran, hani çok böyle küçük küçük, çok lokal işlerken benim tarafta işte bütün dünyaya marketing yapan bir endüstriyel tasarımcı, şey Türkiye'nin lider eğitim danışman Londra ofisinin bir yandan da benim müşterim, ona şey yapıyorum bu taraftan.
Hı hı.
Yani müşterilerim ne çok iyi ne çok kötü ama biraz bana bir güven verdi.
Aaa, peki ilerisi için nasıl bir plan düşünüyorsun? Hani bu hem Ankara Antlaşması için. Sen şimdi bir yıl daha oturma uzatmaya başvuru yaptın değil mi?
Üç umut ettik.
Ha, üç.
Ya bir ya üç geliyor, red geliyor. Üç tane seçeneği var.
Hı hı.
Üç umuyoruz tabii ki.
İnşallah.
<laughs> Ondan sonra.
Ne zaman belli olacak?
Ben Ekim sonu Kasım başı gibi bekliyorum. Ekim iki bin on dokuz sonu gibi bekliyorum ama bazı insanlar mesela bu sabah buraya gelmeden önce okudum.
Hı hı.
yirmi üç Haziran'a başvuran birinin uzatma mı Ankara Anlaşması emin değilim ya, ilk bir şey mi gelmiş.
Hı hı.
Ya bazılarına üç ay, bazılarına dört ay geliyor. Bu siyasi bir durum. Yani şu an zaten çok ciddi bir çalkantılı dönemdeyiz İngiltere siyasi olarak.
Aynen.
İlk başta böyle iki ayda falan gelişim tekrar dört aya çıktı.
Hı hı.
O da çünkü yani hani biz istememekle alakası değil, biraz da şey.
Kendi problemlerine o kadar çok yoğunlaşmış durumda ki çok ciddi problemleri var ve çıkamıyorlar işin içinden yani. Baya baya başaramıyorlar bu işi, Avrupa'dan çıkmayı. Bize sıra gelmiyor.
Şimdi umuyoruz ki inşallah üç yıllık uzatman gelir.
Umuyoruz. Umarım.
İnşallah. üç yıldan sonra peki başvuru yaptığında bu sefer süresiz oturma mı?
Bir başvuru daha yapacağız.
Hı hı.
beş yılı tamamlamak için. üç yıl ya da bir yıl fark etmez.
Hı hı.
beşinci yılı topladıktan sonra ve belli bir ülkede kalma süresi var. Onu tutturduktan sonra şey gelecek.
Hı hı.
E, süresiz oturma başvuruyor olacağız. Onun da iki bin üç yüz pound falan bir şey var kişi başı. Bir de İngilizce testi var. Bir de Life in U K var.
Bir de şey, evet.
Life in U K o kadar korkulacak bir şey değilmiş anladığım kadarıyla. Zaten benim eşim sever böyle şeyleri.
Biraz tarihini araştırıp.
Ben Tabii tabii Royal Family ben ondan öğreniyorum mesela. Ben hala bilmiyorum kim kim nedir, kim kim nedir. O mesela bütün Family Tree'yi bilir. Bak şu şu şudur, şu şudur. Artık kızıyordu ya artık şunları öğrendi. Haklı tabii yani çünkü ayrı mesele.
Birazcık da tabii magazinsel bir şey yani sonuçta bu kraliyet ailesini takip etmek.
Tabii onu da seviyor. O ne oldu, o ne oldu. O ona mesaj atmış, o ona mesaj atmış. Yani magazin herkes sever.
Hımm.
Ne kadar şey olsak da. Altıncı yılda da umarım pasaport, vatandaşlık diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani hedefimiz aslında bu. Biraz daha biz huzurlu bir hayat. Burada da yaşayacaksak eğer alalım pasaportumuzu. Her şeyinden faydalanalım. Geleceğimizi verecek oy da kullanalım.
Evet.
Hedefimiz biraz daha bu. Huzurlu bir hayat.
Aaa, peki son sorum sana. Eee, İstanbul'la Londra'yı karşılaştırırsan, yani bu her konuda, hani, sadece ekonomik olarak düşünme, hani, sosyallik, işte, yaşam, her şey, eee, neler söyleyebilirsin yani?
Şimdi bu klasik şeyleri geçelim. Yok işte trafik, kalabalık, işte insan kalitesi, işte ulaşım, ağı falan filan, korna, bunları her yerde duyuyoruz zaten.
Ya, buraya geldiğinde mutlu musun burada yaşamaktan?
Ben buraya geldim çok mutluyum. Yani bizi çok havadan korkuttular. Depresyona gireceksiniz, sürekli yağmur, Londra'nın havası şöyle, renksiz bir şehir. Yani bizim ilk geldiğimiz sene, geçen iki bin on sekiz yazında en kurak dönemi geçirdi Londra. Parkları sarardı.
Bak, i a hatırlıyorum onu, bütün çimenler sapsarı olmuştu.
Yani bütün çimenler sarardı.
Ama siz güzel zamanda gelmişsiniz. Yani yaz zamanında.
Aynen.
Mesela ben buraya ilk geldiğimde kasım, eee, iki bin on altı kasımında geldim ben buraya ve de ilk geldiğim zamanlar gerçekten hava çok soğuk ve de hava saat üçte kararıyor. Yani o biraz ilk geldiğin zaman o birazcık şey oldu, o kötü oldu.
Evet, o bir de mesela o rahatsız ediyor ama yazında daha günler uzun tabii.
Yazın da aynen ge böyle a gec akşam saat
on bire çeyrek kalaya kadar şey, o tulu mu derler, o şey gözüküyordu.
aydınlık var yani.
Ya şimdi o öyle korkacak bir havası yok buranın yani, açıkça söyleyeyim.
Hı hı.
Tabii ki şartlar sürekli değişiyor. Mesela benim ilk geldiğim sene kar yağdı. Karda hani Şimdi İstanbullular bilir bizde nasıl kar yağar. Böyle iki gün yağardı ben küçükken. Şimdi bir haftaya falan çıkıyor galiba. Şöyle bir kar tutar. Biz karda adamlarımızı yaparız, şey oynarız.
Evet.
Burada iki inç falan kar tuttu sadece. Ve yer yerinden oynadı burada. Yani Beast from the East, not Putin. Metrolar durdu. Ama hiç elektriğimiz kesilmedi mesela ama şeyimiz, suyumuz kesildi kar duyduktan sonra.
Evet. Valla.
Yani kesildi, ip gibi bakıyordu. Basıncı kaybettiler. Yani onun için burada o şey değil. Ee, merhaba.
Merhaba. <laughs> Arkadaşım, videomuzu böyle <laughs> devam ediyoruz. Ee, en son şeyde hani kar yağdı.
E, kar yağdı, hayat durdu.
Orada kaldık. Aynen, aslında hani Londra çok soğuk. Ee, ama hani o kadar da kar yağmıyor yani kışın. Bir geçen sene çok fazla yağdı ama mesela benim kardeşim yedi yıldır falan burada oturuyor.
Geçen sene yağdı. Bu kış yağmadı.
Hani çok böyle kar falan yağmıyormuş. Bir geçen sene işte çok fazla kar yağdı.
E şey rahatsız ediyor insanları, yani Türkiye'den gelenler için yani Ağustos sonunda mont giymek evet çok mutlu şey, mesut bir şey değil. Yani çok alışıyorsunuz elbet. Yani
Dile de zaten bir zaman sonra artık hani alışıyorsun. Artık kulak dolgunluğu oluyor.
duyuyorsunuz ama onun için de iş size de düşüyor. Yani bir defa ben televizyon izlemiyordum Türkiye'de. Burada mesela televizyon izlemek gerekiyor. Ne konuşuyorlar, ne dönüyor.
Evet. Ama bir de şöyle bir şey var, televizyonlarda hep altyazı var. Yani İngilizce altyazı var.
Evet.
Hani hem kulağınız duyuyor hem de görüyorsunuz mesela. O bence güzel bir şey.
Ya o şeyler işte yani bu adam şu çayı buradan buraya koymak için ne kullanıyor kelimesi işte şey. Bizim Türkçe'de de öyle mesela. Biz de bir yabancı Türkçe öğretildiği zaman bizim var bir tane Türkçe öğrenmiş sonradan bir arkadaşımız. T R T spikeri gibi geziyor ortada adam. Yani işte korkarım ki olamaz falan filan böyle. Ama bize olmaz deyip geçiyoruz. Yani bu onun için işte bunlardan kurtulmak için daha böyle topluma kabul edilmek için.
Yani. Ya senin sonuçta okulda öğrendiğin hani dil bilgisiyle sonuçta günlük yaşamda konuşulan dil, yani Türkçe'de de öyle zaten, Türkiye'de de öyle.
Tabii.
Sonuçta farklı hani bunu burada görünce, yani burada yaşayınca bunu öğreniyorsun.
Aynen.
Sen de artık buna göre kendini ayarlıyorsun, alışıyorsun.
Ya semt isimleri. Semt isimleri çok buz olduk biz orada. Mesela Tottenham değil Tottenham. Ya da biz hani öğreniyorduk ya o Meridian'de işte Greenwich değil Greenwich.
Greenwich değil, Greenwich. Greenwich.
Bunlar farklı.
Aynen.
Yani
Greenwich. Ben ilk geldiğimde Greenwich diyordum, sonra beni düzelttiler.
ben de Greenwich diyorum.
Buraya insanların gelmesini tavsiye eder misin? Bilmiyorum. Yani sen buradaki hayatından memnunsun değil mi? Mutlusun burada yaşamaktan.
Şimdi şöyle.
Artık geleceğini Londra'da mı planlıyorsun yoksa bir süre Londra'da yaşayıp daha sonra bilmiyorum hani Türkiye'nin durumuna göre geri dönmeyi mi düşünüyorsun?
Şimdi şu dakika geri dönmeyi kesinlikle düşünmüyorum Türkiye'ye. Yani evet böyle sanki Bodrum'a böyle klasik hayal vardır ya, Bodrum'a yerleşelim Marmaris'te, belki olur ama şu dakika düşünmüyorum. Şimdi Buraya gelmek isteyenler için özellikle söylüyorum. Yani burası, şimdi şey de olmak istemiyorum. Böyle insanlar Londra çok zor, gelme, yapamazsın olmak istemiyorum. Ama Türkiye'de zaten bir zorluk çekiyorsunuz ya, zaten onun için Londra'ya gelmek istiyorsunuz.
Evet.
Öyle varsayıyorum.
Burada da mükemmel bir hayat sizi beklemiyor.
Mükemmel. Farklı sıkıntılar çekiyorsunuz bu tarafta. Ama bunun şöyle bir avantajı var. Burada geleceğinizi kurgularken sizin tek müdahale edemediğiniz değişken vizeniz.
Hı hı.
Yani bir sene gelecek, üç mü gelecek? Atıyorum vergi borcu çıktı iki bin pound, hemen gireyim mesela buradaki bir British, sen de çalışmış olarak belki daha iyi bilirsin.
Hı hı.
iki bin pound vergi borcu mu çıktı? üç ay kendimi kapatıp çalışırım, öderim var.
Evet.
Burada yok. Yani eşle gelene farklı oluyor, tek başına gelene farklı oluyor. Yani burada farklı bir maceraya atılıyorsunuz. Birçok şeyi kendiniz çözebilecekseniz, bir problem karşınıza çıktı mı çözebileceksiniz. Yani en basit örnek, kendi web sitemi nasıl yaparım? Yani freelancer olarak kendi şeyimden şey yapıyorum. Ben buraya geldiğimde web sitesi yapmayı bilmiyordum. Geldim burada öğrendim.
Hı.
Nasıl öğrendim? Biri geldi, web sitesi yapar mısın? Yaparım.
<chuckles>
Bir şekilde yaparız. Yani bu cahil cesaret derler ya, bu cahil cesaret tabii ölümüne de yani yok işte uçak yaparım diye de girmeyin tabii de yani işlere ama hani biraz bir cahil cesaretiniz olması gerekiyor. Biraz daha girişken, herkesle konuşmanız gerekiyor. Türk, Pakistanlı, Hindistanlı bir hiç fark etmez.
Aynen.
Herkesten konuşup bir şey anlamanız gerekiyor. Evet, kolay değil.
Aslında kendini çekmeyeceksin işte hani işte dil mesela dil konusunda sıkıntı çekerim ben birazcık geri plana atayım kendimi falan diye şey yapmayacaksın, düşünmeyeceksin.
Evet, kapanmayacaksınız.
Her şekilde kendini bir ön plana atacaksın bence.
Aynen, şu bu sıkıntı işte sıfırdan başlama sıkıntısı.
Evet.
Yani kariyerinizde birkaç adım basamak inmeyi göze alın. Biz Altuğ Beylerdik. Yani şeylerde şirket telefonlar verir, arabalar verir. Bundan sonra Turkcell işte gelip size buyurun yeni telefon falan bile oldu. Mini Cooper'la geliyorlardı evimize yani tabii öyle bir hayattan.
Evet. Biraz standartını düş Ay düşüreceksin yani aynen.
Şimdi düz Altuğ'ya döndük. Paylaşımlı evde.
Ben de İstanbul'da iki artı bir evde hani tek başıma oturup böyle düşünüyordum. Ya işte boşta kalan odama kıyafetlerimi mi koysam? Yoksa bir ev arkadaşımı alsam? Sonra diyorum ki ya boş ver şimdi ev arkadaşını, bu hiç kimseyi çekemem ben. Nasıl olsa param da yetiyor. Hani tek başıma oturayım ama burada ne oluyor?
Tabii.
Şu andaki evimi beş kişiyle birlikte, pardon dört kişiyle birlikte paylaşıyorum. Şu anda toplamda beş kişi oturuyoruz.
Biz daha yedi kişiyiz evde mesela.
Yani işte hani bunları göze alarak gelmek lazım değil mi?
Evet, göze almak lazım.
Birazcık standartını ilk başlarda düşüreceksin. Yani bunu da moral bozmayacaksın yani.
Yani burada öğrendiğim tek şey şu. Pes etmediğiniz sürece bu şehir size el veriyor.
Evet.
Benim üniversitede arkadaşım işte hani eğitim ve evimi ayarlayan şöyle demişti. Burada bıçak kemiğe dayanıyor. Artık kemiği de zedelemeye başladıktan sonra bir şey oluyor ve dönüyor iş.
Evet.
Yani ben Girişim de yaptım sıfır bütçeyle ama bahçede oturup sigara alacak param olmadığı günler de oldu. Bahçede oturup hüngür hüngür ağladım yani. Bu zorlukları bilin, böyle çok inişli çıkışlı oluyor. Ama tabii ki iyi yanlarından bahsedelim. Şehir çok güzel.
<laughs>
Alkol kullanıyorsanız yani Türkiye'ye kıyaslanmayacak şekilde rakı burada çok rahat buluyorsunuz. Şey yapmayın.
Evet.
Burada çok fazla Türk restoranı var kuzey bölgesinde.
Yemek konusunda sıkıntı çekmezsin. Çünkü zaten her türlü mutfağı bulabilirsiniz burada.
Evet, bunu buluyorsunuz. Yani ben şey yapmak istemiyorum burada. Çok zor gelmeyin. Herkes kendi senaryosunu, herkes kendi ayrı hikayesini yaşıyor. Bazısı çok zorlanır, bazısı çok kolay olur.
Kesinlikle.
Onun için denemeden bilemeyeceksiniz. Dönüm noktası. Geldik, en kötü geldiniz, bir sene kaldınız. otuz bin pound kaybettiniz belki. Olmadı ama bir sene Londra'da yaşayıp bu kültür alıp Türkiye'ye döndüğünüzde şöyle bir avantajınız oluyor.
O bile artı kat- katacak yani.
Evet, bir sene Londra'da yaşadım. Yani bu caps vardı. Ortamlarda şuna bastım, kim bilir sıkıldım döndüm dersiniz yani.
Aynen.
Ama native İngilizce dönersiniz. Benim çok fırladı İngilizcem.
Tabii.
Yani C bir'dım, iyi yürüdüm. Neyse ama durum bu.
Aynen. Yani herhalde özetleyebildik diye düşünüyorum ben şeyi, tecrübeyi.
Ya evet, Ankara, Londra'daki hayat tabii ki bu çok geniş bir konu. Yani bunu tık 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 koymak böyle zor olur ama ana hatlarıyla ha.
Aynen. Bir de farklı hayat hikayeleri var. Sonuçta herkesin hikayesi farklı. Ama e, sana tekrardan teşekkür ediyorum. Hani hikayeni bizle paylaştın.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim böyle bir şey konuk olduğum için.
Umarım arkadaşların da sorularına cevap olabilmişizdir birazcık da olsa. Tamam.
Umarım.
<laughs> Umarım.
<laughs> O zaman görüşmek üzere.
Tamam. Görüşürüz.